Sevgili Oluşum Haber izleyicileri, herkese merhaba. Bugün Doğanbey sahilindeyiz. Biliyorsunuz sosyal medyada paylaştığımız haberler üzerine de bize gelen WhatsApp ihbar hattına da biz de konuyu yakından değerlendirmek için olay yerine geldik ve burada neler oluyor şöyle bir bakalım istedik. Doğanbey sahilinde, daha doğrusu Akarca bölgesinde, Sığacık'ta ve birçok emsal gösterilebileceği sahilin kenarında 100 metre, 150 metrekare alanların içerisinde konutların, kaçak yapıların, planlamaların yapıldığını duyuyorduk. Ve bu noktada şöyle etrafımıza baktığımızda da birçok yerlerin, şunların kaçak olduğunu da görüyoruz. Ve vatandaşımızın bize vermiş olduğu ihbar üzerine biz de bu konuyu yerinde inceleyelim dedik. Buraya baktığımızda arsa sahibiyle de biz bir araya geldik yayın öncesinde. Kendisiyle görüştüğümüzde arsa sahibi olduğunu ve bu noktada bu arsa kendine ait düzenlemesinde herhangi bir şekilde yasa dışı bir şey yapılmadığını iddia ettiler bizlere. İsmini de vermek istemedi bu yüzden de. Sonuçta bizim burada haberciliğimizde her iki tarafın da tabii ki öngörülerini alıp o şekilde haber gerçekleştirmek. Söz konusu biz de kesinlikle kaçak yapılara, olağanüstü yani doğayı kirletecek her türlü kötü manzaralara karşıyız. Dere yataklarının ev yapılmasından tutun da kaçak yapılan imar planlarında iki katlı yapılan villaların dört katlı yapılmasına da, yol üstündeki yapılan alanların dışarıya çıkıp binaların yapılmasına da karşıyız. Ve tabii ki sahillerin de kötü görülmesine, kirletilmesine de bizler de müsaade etmeyiz. Bir vatandaş olarak her şeyden önemlisi. Söz konusu bu süreçle ilgili de ağaçların kesildiği iddia edilmişti. Arsa sahibiyle de görüştüğümüzde şöyle bir kameraman arkadaşımız da çevirirse, burada arsa sahibi bahçenin içerisinde çeşitli ağaçların diktiğini söyledi bizlere. Burasının tamamen kendine ait olduğunu, belediyeden her türlü izinlerin alındığını ve yasal olarak turizm bölgesi olduğu için de bu bölgede bu tarz faaliyetlerin yapılacağında herhangi bir yasa dışı bir şey olmadığını söyledi. Konuyla ilgili vatandaşlarımızın da verdiği ifadeyle de ilgili burada uzun süredir yaşayan yazlıkçı bölgelerin de bulunduğu vatandaşlar da sahilin halka ait olduğunu ve burada biz ücretsiz bir şekilde denize de girebileceğini söyledi vatandaşlar. Tabii ki biz de bu noktada konunun takipçisiyiz. Ürkmez'de bir platform oluşturuldu. Sosyal medyada bunu çok fazlasıyla gündeme geldi. Ve bu ve bu gibi konular çok fazla şu sıralar yaygın biliyorsunuz değerli izleyenler. Yani bu beachlerin yapılmasındaki düzenlemeler, belediyenin bunlara hani müsaade etmesi, her şeyin yasal olduğunu söyleyen bir işletme sahibi var. Vatandaşların da burada aslında kaçak yapı olduğunu ve burada da belediyenin bunlara nasıl müsaade ettiğini söyleyen bir ayrıştırma söz konusu. Biz de ilerleyen zamanlarda tekrar konunun takipçisi olacağız. Ancak şöyle bir durum var. Burada arsa sahibi derenin alanının geçtiği alan, yani künklerin kendinin yapıldığını söyledi. Ve burada daha önceden de su baskınlarının olduğunu iddia etti. <clears throat> Biz de bu bölgeye geçerek Yerin düzenlenmesini baktık, inceledik. Söz konusu buraya gelen insanlar biliyorsunuz turistik bir bölge. Gelen kişilerin daha huzurlu bir ortam sağlanması için turizm alanlarında bu tarz beachlerin yapılabileceğini de öğrendik. Ama tabii ki görüntü, manzaranın ve kıyının, korumanın çok daha üstüne çıkıp kaçak yapılmasına asla müsaade etmeyiz. Ama buradaki sorumluluk yasal çerçevedeyse de bunları hep beraber takip etmiş olacağız. Vatandaşların da duyurusuna, isyanına bu şekilde de kulak verdik. Buradaki ağaçların kesildiğini de gördük. Ancak ekstra dikilen ağaçları da fark ettik. Kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Şöyle bir vatandaşımızın da ifadesi vardı. Telefonla görüştük. Yine ismini vermek istemediler bize ancak tuvaletlerin olmadığı, yaz döneminde beachlerin maalesef burada yaz nüfusunun çok fazla artması sebebiyle çok fazla kişilerin geldiğini öğrendik. Bu sürecin takipçisiyiz dediğim gibi. Sahiller halkındır ama turizm alanlarında da işletme yapılıyorsa düzenleme belediyenin, turizm alanlarının, müdürlerin yetkisi dahilinde kurumsal çerçeve içerisinde düzenlenmesi, tek tip bir düzen olması taraftarıyız. Ben nacizane bunu söyleyebilirim. Ne bir ahşap, ne de demir görüntü, ne bir beton yığını. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda 2+1 neredeyse denizin kumsalın içinde bir bina görmüştük değerli izleyenler. Ve bununla ilgili Akarca'da da söz konusu hakikaten yani görsel anlamında çok kötü durumlarla da karşılaşıyoruz maalesef. Ve burası yüzlerce turistin aldığı bir bölge. Güzelliklerle anılsın istiyoruz. Tekrar bu konuda gündeme sizlere getireceğiz. Tekrar görüşmek üzere efendim.